Ama ve lakin Galatasaraylılar geçen sene özellikle hocası yabancı var Sivas'ta Fenerbahçe'nin aleyhine o penaltı verdirildiğinde ya yabancı var da hata yapabilir, saygı duymalıyız diyorsa
Hata yapan hakemlere karşı uygulama diğer hakemler üzerinde de tabii baskı yaratabiliyor yani. Etki altına alınabiliyor, mesajı alabiliyor hakemler yani.
Talisca'da bir sorun yok. Fenerbahçe hem Talisca ile hem de Al Nassr kulübüyle her konuda anlaşmaya vardı. Talisca'nın sadece
Samimi bir şekilde karşılaşmada Türkiye Futbol Federasyonu'nun kendilerine haksız ve hukuksuz bir ceza verdiğini düşünüyor olsalardı, Galatasaray Spor Kulübü temsilci raporlarını ve varsa ellerinde kayıtların hepsini kamuoyuyla paylaşırlardı.
Ama işlerinden onu kabul ediyorum, bunu kabul ediyorum diyorsa terör örgütünün ipiyle kuyuya iniyor.
Kolajdan herkese selamlar. beş maddemiz şu şekilde. Tahir Kum Galatasaray'a verilen tribün cezalarının belgelerini açıkladı. Şahan Gökbakar hangi manipülasyonu yaptı? Hakemler nasıl baskı altına alınıyor? Fenerbahçe'nin Talisca ve savunma transferleri ne zaman gelecek? Fenerbahçe'nin avukatı Süheyl Batum'a hodri meydan dedi. Bence ilk maddemiz yabancı hakemler meselesi olacak. Yabancı VAR hakemleri biliyorsunuz görevi yapmaya başladılar. Geçen sene de yabancı VAR hakemleri gelmişti ve hatta Fenerbahçe'nin Sivasspor maçındaki e, penaltısı, Sivasspor lehine verilen penaltı yanlıştı ama Fenerbahçe yabancı VAR hakemi olduğu için sesini çıkarmamıştı. Peki şimdi Fenerbahçe aleyhine VAR hakemleri olursa Fenerbahçe yönetiminin tavrı ve tarzı ne olmalı? Murat Aşık yorumladı.
bu sene konuşmalı. Geçen sene çünkü Sivas'ta şampiyonluğu çalındı Fenerbahçe'nin bir yabancı var. Ya bu arada tabii yabancı VAR hakemi elle çalınmıyor aslında. Yabancı VAR hakemi çağırıyor. Bizim orta hakemlerimiz o kadar dirayetsiz ki o ne derse kabul ediyorlar. Yani şunu diyemiyor. Kardeşim sen baktın, senin gördüğün açı beni ikna etmiyor. Bana göre değil, ben hala kararımdayım. Bizde çok az oluyor. Mesela ben hani dünyanın bir sürü yerinden maç izliyoruz. Orada birçok hakem VAR'ı, evet VAR'a gidiyor. Adam ikna olmuyor. Bizde VAR çağırıyor. Şimdi biz de hep yabancı VAR'a vurmayalım geçen sene Sivas'taki maçı. Hı hı. VAR çağırdı. Bizim orta hakem de dünden razı. Dün. Galatasaray maçı yani Hatay maçında. Ya kardeşim önünde pozisyon. Böyle bakıyorsun. Görüyorsun. Böyle yapıyorsun. Temas yok diyorsun. Çağırıyor. on saniye bakmadan penaltıyı gösteriyorsun. Ben buna karşıyım ha. Ama bu sene geçen sene gibi olmasın ne olur? Evet Fenerbahçe de istedi. Bütün takım ama şöyle istedi. Bak burada Galatasaraylılar bunu sulandırıyorlar. Bunu doğrusunu bilsinler. Biliyorlar da bir daha anlatalım. Yabancı VAR'ı Ali Koç Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı sıfatıyla federasyondan talep etti. Çünkü bütün kulüpler yetki vermiş. Bir Kulüpler Birliği toplantısı bütün kulüpler, bir Galatasaray yok orada. Hı hı. Hepsi başkana yetki veriyor. Biz hepimiz yabancı hakem istiyoruz diye. Bu Fenerbahçe'nin değil. Tüm kulüplerin ortak. Zaten Galatasaray bar bar bağırıyor Eylül'den beri istiyoruz diye. Tüm kulüplerin ortak isteğiyle alındı. Ama ortak istekle alınan bir karar eleştirilemez diye bir kural olmamalı. Herkes çıkar eleştirir. Ama ve lakin Galatasaraylılar geçen sene özellikle hocası yabancı var Sivas'ta Fenerbahçe'nin aleyhine o penaltı verdirildiğinde ya yabancı var da hata yapabilir, saygı duymalıyız diyorsa Hatay maçından sonra da aynısını söylemeli ama söylemiyor maalesef.
Hakemler Merkez Hakem Kurulu'nu yönetenlerden ne isterler? Oradan çıkan kararları nasıl yorumlarlar? Radyo Gol'de hakemliği bırakan Hüseyin Göçek anlattı.
Şimdi e, arkasında e, M H K'ye güvenmek ister. Federasyona güvenmek ister. E, Merkez Hakem Kurulu'nun yaptığı uygulamalar herkes için bir değerlendirmedir. Bütün hakemler için. Şimdi e, hakemlikte tecrübeyi yok sayamazsınız. Bütün Avrupa ülkelerinde tecrübeli hakeme değer veriliyor. Çünkü de, yetişmiş bir değer hepsi. Ha, hata oluyor. Avrupa'da da oluyor. Yani böyle hakemliği bitirilen yaptığı hatadan dolayı e, hakemliği sona erdirilen Avrupa'da böyle belki spesifiktir. Bir iki taneyi geçmez ama Türkiye'de maalesef tecrübeli hakemler sistemin dışına bırakıldı. Şimdi genç hakemler bu şekilde tecrübeli abilerinin sistem dışına bırakıldığını görüyorlar ve tabii içlerinde e, bilinçaltına yerleşen ya yarın bir gün hani bu da benim başıma gelir mi kaygısı oturuyor.
Hmm.
Yani bu kaygı onların bilinçaltına işliyor. Hani işte dört büyük maçlar veya diğer Anadolu maçlarında yapılan bir hatalar e, bir hakemin hakemliğini bitirme noktasına gelebiliyor. Tabii bu hani yaşanılan olumsuz örnekler e, genç jenerasyonun bilinçaltında etki edebiliyor. Zekeriya Alp Başkan, Yusuf Namoğlu, Serdar Tatlı, e, Sabri Çelik, hani e, bu başkanlarımız mümkün olduğu kadar hakemi e, koruma altına alırlardı. Çünkü hakem e, arkasında o gücü hissettiği zaman, sahaya çıktığı zaman büyük takım, küçük takım ayırt etmeksizin sadece renklere göre, anlatabiliyor muyum? Yani e, cesaretli bir şekilde maç yönetme yolunu açarsınız hakemlere.
Bir hakemle ilgili böyle kamuoyunda ses getiren bir mesele üzerinde M H K kalkıp hakemini suçlarsa diğer hakemler bunu buna bir okuma yapıyorlar. Doğru mu anlıyorum Hüseyin Göçek?
Yani tabii şimdi yani e, diğer e, hata yapan hakemlere karşı uygulama diğer hakemler üzerinde de tabii baskı yaratabiliyor yani. Etki altına alınabiliyor, mesajı alabiliyor hakemler yani.
Fenerbahçe'de uzun süredir Talisca transferi biliyorsunuz gündemde ve oyuncunun resmi olarak açıklanmadığını hatırlatalım. Peki Fenerbahçe Talisca transferini ne zaman açıklayacak? Oyuncu ne zaman gelecek? Son detayları İrfan yirmi beş Kolaj'da anlat.
Talisca'da bir sorun yok. Fenerbahçe hem Talisca ile hem Al Nassr kulübüyle her konuda anlaşmaya vardı. Talisca'nın sadece orada Al Nassr'dan alacakları var. Bu alacakların sorunun çözülmesini bekliyor. Ee, ve artık bu da büyük oranda pürüzlerin giderildiği yönünde bilgi vardı. Ee, ve önümüzdeki hafta içerisinde artık Talisca'nın da İstanbul'a gelip kendisini Fenerbahçe'de yapan sözleşmeye imza atmasını e, bekliyoruz. Ama halen ben şunu söylüyorum, yani Mourinho için olmazsa olmaz transferlerden bir tanesi değildi. Yönetim ısrarla Talisca'yı istiyor. E, hatta yönetim içerisinde de bazılarının da Talisca'ya e, halen çok da sıcak olduğunu söyleyemem. E, kafalarda soru işaretleri var. Çünkü Talisca, hangi Talisca gelecek Fenerbahçe'ye?
Beşiktaş'taki bir Talisca mı gelecek? Yoksa uzun yıllardır e, Çin'de, daha sonra Suudi Arabistan'da oynayan ama son dönemde Suudi Arabistan'da da performansı tartışılan Talisca'yı mı göreceğiz biz? İşte soru işareti burada. Yani burada herkesin kafasında soru işareti var. Biz Beşiktaş'taki Talisca'yı mı göreceğiz yoksa diğer Talisca'yı mı? Ee, orada taraftar da ikiye bölünmüş durumda. Yönetim içeri, yönetim içerisinde de ikiye bölünmüşlük var.
Sence?
Ee, umarım, çünkü beklentiler çok yüksek değil Talisca'da, taraftarda.
Hı hı.
Şimdi beklentiler yüksek olmadığı için yani hayal kırıklığının, şimdi çok beklenti yüksek olan futbolcular geldi Fenerbahçe. İşte Mesut Özil, ama hayal kırıklığı da çok yüksek oldu. İşte beklentiler çok yüksek değil. Umarım biz yanılırız ve Talisca iyi bir performans ortaya koyar ve Fenerbahçe'ye maçlar kazandırır. Ha, bitiricilik anlamında işte serbest vuruştan Fenerbahçe en son ne zaman gol attı? Hatırlıyor musun? Talisca işte böyle anlarda, Fenerbahçe'yi sıkıştığı anlarda bir serbest vuruştan, uzaktan şutlarıyla gol yapabilecek, bitiricilik noktasında üst düzey bir futbolcu ama ben halen kafamda soru işareti var. Ben şunu düşünüyorum. Biz Beşiktaş'a geldiği zaman oyuncu yirmi dört yaşındaydı ve e, Avrupa Ligi, Avrupa'nın beş büyük liginden bir tanesinden gelmişti. Portekiz, Benfica'daydı yanılmıyorsam. Portekiz liginden gelmişti.
Evet, Benfica'da.
Şimdi Portekiz'den gelen bir Talisca'dan bahsediyoruz. Ama şimdi otuz otuz bir yaşında ve Suudi Arabistan'da uzun yıllardır oynayan bir şey var.
Tabii.
Ve Arabistan Yarımadası'ndan giden, oraya orada oynayıp daha sonra Avrupa'ya tekrar dönen futbolcuların tekrar liglerinde uyum sorunu yaşadığını çok net şekilde görüyoruz. O yüzden biraz kafalarda soru işareti var ama umarım Fenerbahçe'ye gelir. Fenerbahçe önemli katkılar sağlar. Atacağı gollerle de e, Fenerbahçe'yi şampiyonluğa ulaştırır. Ama benim halen kafamdaki soru işaretler giderilmiş değil yani.
Peki. Peki.
Galatasaray'ın son divan kurulu toplantısında Galatasaray'ın son yapılan seçimlerinde başkan adayı olan ve aynı zamanda ünlü bir hukuk profesörü olan Süheyl Batum üç Temmuz meselesini kumpas olmaktan çıkardı. üç Temmuz'un gerçek olduğu iddialarını gündeme getirdi. Bu çerçevedeki konuşmaları büyük yankı uyandırdı ve aynı zamanda büyük tepki çekti. Fenerbahçe'nin o dönem avukatlarından olan Savaş Adalet, Süheyl Batum'a hodri meydan dedi.
Hukukçu da olsak gerçeği takımımıza göre yorumladığımız zaman hukukçu kimliğinden ve adaletten uzaklaşmış oluyoruz. Ergenekon, Balyoz, Poyrazköy, İzmir davası, Sözde Şike davası, on yedi yirmi beş Aralık gibi davaların hepsi FETÖ'nün operasyonel davalarıdır. Şimdi takımımıza göre veya siyasi görüşümüze göre bu davalardan, işlerinden herhangi birini çekip kendi menfaatimize göre yorumladığımız zaman Süheyl Batum, Balyoz ve Ergenekon davalarını takip eden ve siyasi görüşüne göre o davaların karşısında olan bir hukukçu. Karşı cenaba geçtiğimde veya karşı bir siyasi düşüncede baktığımda ben de FETÖ'nün atıyorum Ergenekon ve Balyoz davalarına sahip çıkan biri olduğumda Süheyl Batum elbette bana bu davaların FETÖ operasyonu olduğunu ve bu sanıkların aslında veya o zamanki sanıkların bu davalarda azledilen suçları işlemediğini şiddetle savunacaktır ki ben zaten aynı fikirdeyim hocayla. Ama işin içine takım rengi veya siyasi görüş girdiğinde bu davalardan içinden cımbızlayarak seçeceğimiz zaman ne hukukçu kimliğimize yakışıyor, ne insanlığa yakışıyor, ne de vicdanımıza yakışıyor. Şimdi Süheyl Batum'a gelse karşıma, bağlasam beni yayına, ben şimdi ona tek tek anlatayım. İstediği platformda, istediği yerde, istediği zamanda, istediği formayla, istiyorsa Ali Sami Yen'in göbeğinde yapalım. Ben buradan hocaya odur meydan diyorum. Ee, ama ilk sorum şu: FETÖ'nün operasyonel davalarından sahip çıktığın var mı? FETÖ terör örgütü müdür? FETÖ'nün operasyonel davaları nedir? Burada benim fikir olacağız, tamam mı Süheyl Batum'la? Yani bunları sıralayacağız. Ama işlerinden onu kabul ediyorum, bunu kabul ediyorum diyorsa terör örgütünün ipiyle kuyuya iniyor. Bir öğreneceğiz bakalım. FETÖ'nün operasyonel davalarından hangilerine sahip çıkıyor? İnsanlar artık burada e, Fenerbahçe'ye vurmak için maalesef ve maalesef FETÖ'nün üç Temmuz kumpasına sahip çıkmalarını artık bir dur demek gerekiyor. Bunun devletin de bir dur demesi gerekiyor. Yani biz nasıl ki Balyoz Ergenekon'u eleştirirken, yani bunların operasyonel davalar olduğunu kabul ediyorken işlerinden bunu bunu seçmemizi kabul etmemiz mümkün değil.
Yabancı VAR uygulaması başladı ve Hatayspor Galatasaray maçında yabancı VAR, yani Belçikalı hakem görev yaptı. Galatasaray dünkü maçtan sonra isyana başladı ve federasyon üzerinde aslında bu noktada baskısına devam ettireceğini de hissettirdi. Aslında uzun süredir gündem olan bu mesele, yani Galatasaray'ın federasyon üzerindeki baskısı ve Fenerbahçe'nin hamleleri, bundan sonra da göreceğimiz tartışmaların başında gelecek. Peki burada Fenerbahçe'nin tavrı ve tutumu ne olmalı? Murat Aşık yorumladı.
Abi güzel soru. Ee, abi ne yapmalı? Bence biraz daha sertleşmeli tavır olarak. Yani çünkü biz sanki federasyon ve M H K, en azından kamera önünde söylüyorum. Ben şimdi perde arkasında ne yaşanıyor bilmiyorum ama biz kameralar önünde, yani bizim baktığımız açıda şöyle gözüküyor. Fenerbahçe Spor Kulübü M H K'nın ve T F F'nin arkasında destekliyor aldıkları arka. Bence bu kafadan biraz uzaklaşması gerekiyor. Ha arka planda evet biz önde sizi destekliyoruz ama kardeşim sizden de böyle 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 şikayetlerimiz var diyorlarsa amenna. Ama bizim şikayetlerimizi dile getirmemiz lazım. Bir takım son yedi haftada altı penaltı çalınıyorsa bunu dile getirmemiz lazım. Hı hı. O altı penaltı sadece Galatasaray mağlupken ya da gerideyken çalınıyorsa, berabereyken çalınıyorsa söylememiz lazım. Doğrudur yanlıştır bilemem. İncelenir. Barış Alper Yılmaz alkışladığında sarı kartı görmüyorsa, küfürü geçtik hadi o direkt kırmızı kart. Bunu şikayet etmemiz lazım. Yani biz sizi destekliyoruz ama bu desteğimizi yanlış anlamayın.
Gerekiyorsa en üst perdeden de karşı çıkmayı biliriz deniyorsa bir daha söylüyorum, ben bilmiyorum. Amenna. Denmiyorsa denmesi lazım.
Hakemliği bırakan Hüseyin Göçek Radyo Gol'de konuştu. Özellikle VAR meselesine dair çok dikkat çekici bilgiler verdi. beş altı sezondur Türkiye'de de uygulanan VAR konusunda işlerin nasıl bu hale geldiğini, aslında VAR'ın bir anlamda nasıl kontrolden çıktığını anlattı. Hüseyin Göçek'in açıklamalarıyla kolaj devam ediyor.
Video yardımcı hakeminde hakemin göremediği ve açık ve bariz hatalarda, hani biz şey olarak tabir ediyoruz, siyah beyaz hatalar, sadece çok önemli hatalarda hakemin hatalarına müdahale etmesi. Yani bu iş bu, prensibi bu, asıl prensibi. Bu nedenle o dönem işte başlangıçta çıtamız çok iyiydi bizim. Müdahale çıtası diyorduk. Hani VAR hakemleri her şeye karışamıyordu. Müdahale çıtası yukarıdaydı. Ve bu e, hatırla, yanlış hatırlamıyorsam kamuoyu tarafından da çok takdir edilmişti ve benimsenmişti. Ancak e, bu çok uzun sürmedi. E, Sayın Yusuf Namoğlu M H K'si görevden gittikten sonra bu e, VAR çıtası yukarıdan aşağıya doğru inmeye başladı. Allak bullak oldu. Her gelen ya işte e, müsabakalarda yaşanan e, hatalara göre e, kulüpler baskı kuruyor.
Nasıl oluyor hocam bu? Hüseyin Göçek.
Tabii işte e, gri olan pozisyonlarda niye müdahale edilmedi diyor. Gri pozisyonlarda da VAR hakeminin müdahale etmesi isteniyor. İşte bu baskılardan istinaden Merkez Hakem Kurulları da tabii o çıtayı maalesef indirmek zorunda kalıyor.
Nasıl yapıyordunuz mesela? Ne, ne yapar? VAR hakemleri maça maç başlamadan önce ne yaparlar?
Yani işte e, VAR protokolünü tekrardan ana hatlarıyla gözden geçiririz.
Hmm, çalışırlar.
Yani altını e, çizdiğim noktalar vardı VAR protokolünde.
Anladım.
O noktaları kendi içimizde tekrardan hatırlatırdık.
Peki. Devam edin hocam lütfen Hüseyin Göçek.
Yani yani zamanla öyle bir noktaya gelindi ki e, VAR hakemleri işte gri olan e, subjektif, yani kişiye göre, sana bana göre değişebilen kararlara bile karışır hale geldiler.
Bu da baskıdan mı kaynaklandı diyorsunuz?
Bu durum göre baskıdan, evet. Şimdi yani bu durum hem sahadaki hakemin e, hem de video yardımcı hakemin kafasını karıştırdı Türkiye'de. Başlangıçtaki o disiplin, işte müdahale çıtasının yukarıda oluşu, ciddiyet ve güvenilirlik e, tamamen sarsılmaya başlandı. Öyle ki hakemler artık tacı bile, korneri, sarı kartı bile VAR hakeminden beklemeye başladılar. Yani böyle bir süreç yaşandı. Ha bütün, bütün bunlar da tabii yetmezmiş gibi e, büyük takımların baskısı altında kalan işte kurullar ve hakemler güvenilirliğini tamamen yitirme noktasına geldiler. Bu son süreçte işte bir de şey, en son e, gelen kurulda Ferhat Gündoğdu, e, dünyanın belki en iyi yetişmiş, işte protokole sadık, takım gözetmeyen, Tecrübeli video hakemleri vardı.
Evet.
E, Alper Ulusoy gerçi kendi isteğiyle bıraktı bu bir iki hafta öncesinde, bu olaylar yaşanmadan önce.
Tamam.
Koray Gencerler, Serkan Tokat, Mustafa Öğretmenoğlu, Hakan Ceylan gibi tecrübeli video yardımcı hakemlerini tasfiye etti sezon başı Ağustos ayında. Ee, yaşanan bütün bu gelişmeler, bir de geçen yıl e, yanlış hatırlamıyorsam ikinci devre, ikinci devre sezonun son sekiz haftasında ya, ha, yabancı VAR geldi, zorunda kıldı.
Söyleyeyim. Yabancı var geldi.
Gördük ki e, bu yabancı e, VAR hakemlerinden sadece bir tanesi bir derbiye gelmişti. Hollandalı Paul van Boekel'di. Bu elit VAR hakemiydi U E F A'da. Hani bunlardan, bu kişiden hariç diğerleri e, ülkelerinde buraya gelen yabancı VAR hakemleri ülkelerinde üç beş maçtan daha fazla tecrübesi olmayan, bana göre yetersiz hakemlerdi. Yani nitekim de onlar da hata yaptı. Yabancı video VAR hakemleri de yaptı hata.
Yapıyorlar.
Ha, örnek vereyim. Ha, bunlardan bir tanesi geçen sezon Sivasspor Fenerbahçe maçında VAR hakemi ım, Alman e, Benjamin Brut'un yanlış penaltı müdahalesiydi. Yani bu sezonda tekrar bu sezona ben <laughs> gelmek istiyorum.
Gelin, gelin hocam Hüseyin Göçek.
Yani her şeyi her şeyi böyle düzelteceğine, yapacağına inanan, e, bilgisiz ve deneyimsiz kişilerden oluşan Merkez Hakem Kurulu her şeyi içinden çıkılmaz bir hale getirdi.
Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu geçtiğimiz haftalarda oynanan Galatasaray Göztepe maçı sonrası biliyorsunuz Galatasaray'ı da taraftarların kötü ve çirkin tezahüratı nedeniyle yaklaşık otuz bloğun kapatılmasına karar verdi ve Galatasaray isyan etti. Dedi ki bizi susturmaya çalışıyorlar, bu ceza art niyetlidir dedi. Peki federasyon bu cezaları neden verdi? Ortada bir art niyet var mı yok mu? Tahir Kum bu cezanın sürecini belgeleriyle birlikte kolaja anlattı.
Galatasaray'ın Göztepe karşılaşmasından dolayı haksız ve hukuksuz ceza aldığı konusunda yapmış olduğu paylaşım gerçekten bir skandal. Sebebi de şu: eğer Galatasaray Spor Kulübü'nün samimi bir şekilde bu karşılaşmada Türkiye Futbol Federasyonu'nun kendilerine haksız ve hukuksuz bir ceza verdiğini düşünüyor olsalardı, Galatasaray Spor Kulübü o karşılaşmayla ilgili kendilerine gelen sevk raporunu, yani temsilci raporlarını ve varsa ellerinde kayıtların hepsini kamuoyuyla paylaşırlardı. Bunu paylaştılar mı? Paylaşmadılar. Paylaşamazlar. Çünkü taraftarlarının otuz sekiz blok kapanmasına, seyircilerinin, bu bloklarda bulunan seyircilerinin e, biletlerinin bloke edilmesine sebep olan hadise, Temsilci raporlarına göre, kendilerinde de bu kaydı var. Göztepe, Galatasaray Göztepe karşılaşmalarında toplam iki bin beş yüz elli sekiz saniye süren küfürlü tezahüratıdır. Tekrar ediyorum. Galatasaray Göztepe karşılaşmasında Galatasaray'ın otuz sekiz bloğunun kapanmasına sebep olan hadise taraftarlarının maç boyu toplam iki bin beş yüz elli sekiz saniye küfürlü tezahüratta bulunması. dokuz farklı küfür ve maç boyu elli yedi defa yapılan tekrar. Eğer siz Galatasaray Spor Kulübü olarak işiniz benim iddia ettiğim gibi algı yapmak değil gerçekleri ortaya koymak diyorsanız o zaman çıkın bu raporların aksini söyleyin. Deyin ki temsilci raporlarında iki bin beş yüz elli sekiz saniye küfür ettiği dediği taraftarlarla ilgili tutun kronometrenizi o müsabaka ile ilgili hayır deyin ya. yirmi beş saniye küfür etmişler deyin. yirmi beş dakika etmişler deyin. Aksi bir şey söyleyin. Ben size detayları söylüyorum. Sonra bazı kişiler çıkıyorlar sosyal medyada efendim Göztepe ve Galatasaray taraftarlarının arasında bulunduğu güvenlik koridorunu olan tampon bölgede yani dört yüz on yedinci blokta seyirci olmamasına rağmen bu bloğa bile ceza verildiğini söylüyorsunuz. Arkadaşlar, Passolig'in oradaki sorumlusu E-Kent firmasının sorumlusu. E-Kent firması hangi bloğa kaç kişi girdiği yazılı ve kayıtlı. Size de bunu sunmuş imzalı bir şekilde. dört yüz on yedinci blok iki kısımdan oluşuyor. dört yüz on yedinci blok. yüz on iki tane güvenlik gücü, giriş yüz on iki, taraftar sayısı yok. yüz on yedi T diye geçiyor. Şey dört yüz on yedi T diye geçiyor. dört yüz on yedinci blok beş yüz seksen beş taraftar kapasiteli yer. O karşılaşmada beş yüz beş taraftar girmiş. Şimdi sizin geçmiş maçlardan, belki de geçmiş yıllardan koymuş olduğunuz gerçek dışı fotoğrafla insanlara algı yaptırıyorsunuz. Bazıları da bu dolmuşa geliyor. Mesela film ve dizi çekimlerinden fırsat bulan Şahan Gökbakar.
Oraya gelelim istersen. Şahan Gökbakar'ın paylaşımına ne diyeceksin?
Şimdi Şahan Gökbakar'a ben dedim ki bilmediğin konulara girme. Şahan Gökbakar. Ben hiçbir zaman oyunculuğa falan soyunmadım. Komedicilik yapmadım, tiyatroya çıkmadım. Böyle bir meziyetim, yetim yok. Ama Galatasaray'ın açıklamasıyla sosyal medyada karşılaşmaya ait olmayan Bu karşılaşmaya ait olmayan fotoğraflarla yola çıkarak polisler de mi küfür etti diyerek Futbol Federasyonu'yla alay etmeniz, Futbol Federasyonu'nu hedef göstermeniz, haksız yere suçlamanız doğru bir şey değil. Ben sonra size çıkarım, belgelerle bunu ortaya koyarım. O zaman susup kalırsınız. Ben özür dilemeni istemem. Böyle bir duruma düşmeni istemem. Zaten sıkıntılı bir süreç geçiriyorsun. Ama ben ne diyorum Şahan kardeşim? Eğer Galatasaray Spor Kulübü bizi susturamazsınız diye yapmış olduğu açıklamanın altını o karşılaşmayla ilgili belgelerle, bilgilerle doldurabilseydi, işte temsilci raporları, işte görüntüler, işte ceza deyip ortaya bir somut bir şey koymuş olsaydı o zaman anlardık. İşte somut şeyleri koyan benim. Tam, Temsilciler Kurulu'na haksızlık etmeyin. Futbol Federasyonu'na haksızlık etmeyin. Algı yapmaya çalışmayın lütfen. Tekrar ediyorum. Galatasaray Göztepe karşılaşmasında Galatasaray'ın e, otuz sekiz bloğunun kapanmasına, kapanması derken o tribünlerin deki taraftarların ceza almasına sebep olan hadise temsilciler tarafından kayıt altına alınan iki bin beş yüz elli sekiz saniyelik küfürdür. Nokta.
Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor ama dikkat çeken bir nokta var. Fenerbahçe'nin ismi gündeme gelen henüz herhangi bir stoperi getirememesi dikkat çekiyor. Bugüne kadar en az dört beş tane oyuncunun adı Fenerbahçe için geçti. Ama şu ana kadar hiçbirinde resmiyet kazanmadı. Peki ne oldu? Bu isimler neden gündeme geldi? Fenerbahçe neden transfer edemedi? Detayları İrfan yirmi beş anlattı.
E, birçok isme gitti Fenerbahçe. E, işte Laporte, Kevin Danso, Facundo Medina, e, Tuta, Diego Carlos, e, Lap, dedim ya birçok isme gitti. Bu isimler neden değişiyor? Alt, geniş ve alternatif bir liste vardı Fenerbahçe'de. E, bazı isimlerden yüksek bonservis bedeli nedeniyle, istenen yüksek bonservis bedeliyle vazgeçti. Çünkü rakamlar yirmi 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 beş milyon euro bandında e, bonservis bedelleri istendi. Bazı oyuncular Türkiye'ye gelmek istemedi ki örnek Bijol. O da e, Şampiyonlar Ligi'nde takımı mücadele ediyor ve Türkiye'ye gelmeyi istemedi. E, işte Pavlovic ismi gündemde, e, geniş ve alternatifli bir liste üzerinden e, çalışmanı sürdü ama bu kadar e, bu kadar gecikmesinin nedeni dediğim gibi oyuncuların kulüplerinin yüksek bonservis bedeli beklentisi, bazı oyuncuların da e, Türkiye'ye gelmek istemesi nedeniyle Fenerbahçe e, farklı alternatiflere yöneldi. Halen de görüşmeler devam ediyor.
E, Fenerbahçe şartlarını zorluyor. Çıkabileceği en yüksek noktaya kadar bonservis bedeli noktasında çıkmaya baş, çıkmak istedi ama şimdi bir, bir stoper transferi için de yirmi yirmi beş milyon euro bonservis bedeli vermeyi de çok fazla görüyor Fenerbahçe.
Kolajda son maddemiz Mourinho olacak. Fenerbahçe Galatasaray'ın puan kaybı sonrası Adana Demirspor maçına kilitlendi. Bu karşılaşmanın doğal olarak favorisi Fenerbahçe. Peki Fenerbahçe taraftarı Mourinho'dan ne bekliyor? Bunu Murat Aşık yorumladı.
Mourinho'dan beklentim artık saha içine odaklanıp o Eylül ayında sorulduğunda Jose Mourinho şu anda alınacak bir kupa yok. Jose Mourinho efekti sezon sonuna doğru görürsünüz ya da sezon sonunda Mayıs'ta görürsünüz dediği efektin e, tohumlarını atmaya başlaması lazım. Yani bizim taraftarların, biz bir taraftarım ben, taraftara bize bunu Jose Mourinho efekti görmeye başlamamız lazım artık. Çünkü transferler de yapılacak ve e, bir tek Anderson Talisca hariç, yani onda da şöyle ikna ediliyor hoca, sonunda ikna olup onayı veriyor. Ama kendi istediği isimler alınıyor stoperde. Hoca artık sahanın içine dönsün. iki bin on üç iki bin on dört Fenerbahçe'sinde Ersun Yanal'ın söylediği gibi. Biz saha içindeyiz. Saha dışı yönetimimizin ve başkanımızın işi desin. Sahada zaten Jose Mourinho bence kafayı sahaya koyarsa zaten neler yapabileceğini, ya bir insan başarılı olmanın formülünü unutmaz.
Hı hı.
Bu adam başarılı olmanın formülünü farklı ülkelerde, farklı takımlarla defalarca göstermiş. Onun için formülü biliyor. Belki burada bazı şeyler değişikti. Bence formülün artık nasıl yazılacağını da biliyor. Artık ligi tanıdı.
Hı hı.
Bu kadar zaman geçti. Hadi artık hocam diyorum. Sıra sende. Sahne senin. Tam istediğin sahne. Puan kaybı da oldu. Çık sahneye ve şovunu sergile. Bu kadar. Tek beklentim bu benim.
Kolajlı hafta sonuna dair maddelerimiz bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere.